Evet, değerli ilçe başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Evet, değerli misafirlerimiz, Büyükçekmece gerçek belediyeciliği kazandıracak, Büyükçekmece'nin sevdalısı, Büyükçekmece Belediye Başkan adayımız Sayın Recep Erol Başkanımızı konuşmalarını yapmak üzere güçlü alkışlarınızdan kürsüye arz ediyorum.
Kıymetli Hazırım, Sayın İlçe Başkanım, Kadın Kollarımızın kıymetli başkanı, değerli meclis üyelerimiz, meclis üyesi adaylarımız, kıymetli yavrularımız, anneleri, babaları. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Böyle güzel bir günde sizlerle beraber olmaktan, sizlerle birlikte bu geceyi geçirmekten aldığımız keyfi, mutluluğu öncelikle ifade etmek istiyorum. Gerçekten güzel bir gece. Tabii ki bu ve buna benzer geceleri AK Parti'miz hep yapıyor. İlçemiz yapıyor, ilimiz yapıyor, genel merkezimiz yapıyor. İnşallah bundan sonraki süreçte de bu ve buna benzer geceleri daha güzel bir atmosferde sizlerle birlikte yapacağız. Burada bir sürü küçük yavrumuz var. Allah hepinizden razı olsun. Böyle evlatları yetiştirmeyi, bu şekilde vatanını, milletini, ülkesini seven evlatları yetiştirmeyi Cenab-ı Allah sizlere niyaz eylesin. Yine bundan sonraki süreçte bu yavrularımız için Büyükçekmece'de kreşler yapmamız gerekiyor. Bu yavrularımızı geleceğe hazırlamamız gerekiyor. Ve yine bu yavrularımızı Büyükçekmece'de eğitim, öğretim kurumlarıyla, yapacağımız okullarla bunları mutlak surette yarınlara doğru sizlerle beraber hazırlamamız gerekiyor. Sayın İlçe Başkanımız az önce söyledi. Burada birçok eksikten bahsetti. Ben eksikleri söylemeyeceğim, yapacaklarımızı söyleyeceğim. Bu yavrularımız için her bir mahalleye kreş yapacağız. Ve yine çocuklarımız için sabahçı öğlencili ikili eğitim değil, tekli eğitime geçeceğiz. Her mahallemizde okullarımız tekli eğitim yapılabilecek ve yavrularımızın çok kalabalık sınıflarda değil, yirmi yirmi beş kişilik sınıflarda eğitim alabileceği fiziki koşullara uygun okullar inşa edeceğiz.
Yavrularımızın sekizinci sınıftan dokuzuncu sınıfa geçerken Y G S ile ilgili on bir ve on ikinci sınıflarda üniversite ile ilgili ücretsiz kursları da yapacağımız kültür merkezlerinde, kütüphanelerde, halk akademilerinde, bilgi evlerinde sizlere vereceğiz. Bunlar olmazsa olmaz ama bugüne kadar çoğu düşünülmemiş, düşünülen, düşünülenleri de yetersiz kalmış. Büyükçekmece kütüphane açısından, kültür merkezi açısından, okullaşma açısından, dershane açısından çok yetersiz şekilde hizmet alıyor. Yine baktığımız zaman gençlerimizin hizmet alacağı gençlik ve spor merkezleri, kapalı spor salonları yok. Bunlar da bizim olmazsa olmazımız. İnşallah bunları da sizin ve bizim yavrularımız için inşa edeceğiz. Ve yine buradan ifade ediyorum, mutluluk şehri Büyükçekmece'de mutlu çocuklarımızın olması için hep birlikte el ele çalışacağız. Sadece mutluluğun sadece tabelada yazılmadığını, çocukların gözlerinde ışıl ışıl olduğunu hep beraber göreceğiz diyorum. Ben bu yavrularımızın inşallah sünnetini gördüğümüz gibi düğünlerini de görmeyi Allah sizlere nasip etsin. Ve yine bu yavrularımızın düğünlerini yapacağınız, bu yavrularımızın özel günlerini yapacağınız sosyal tesisler, düğün salonları inşa ederek sizlere çok cüzi ücretlerle ihtiyaç sahiplerine ücretsiz olarak vereceğimizi de buradan ifade ediyorum. Tepecik'te planladığımız üç tane düğün salonu, kültür merkezi ve dershanelerle, yine Muratçeşme'de planladığımız kapalı pazar yerleri ve kapalı otoparklarla, her mahallede planladığımız kapalı pazarlarla burada bulunan tüm halkımıza hizmet etmek bizim yegane arzumuz diyorum. Ben bu akşam buraya gelen, bundan sonra da bizlerle birlikte, birlikte olacağına emin olduğum siz dostlardan hepinizden Allah razı olsun diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diyorum.
Evet, başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. otuz bir Mart'ın sözünü vermek adına şöyle güçlü bir alkış talep ediyorum. Evet, bugünün anısına bir çiçek takdimimiz olacak.
Buyurun başkanım.
Çok özür dilerim. Bu kalabalığı görünce programı düzenleyen, bir senedir emek veren ilçe başkan yardımcımız Reyhan Hanım'a teşekkür etmeyi ihmal ettim, unuttum. Hakkını helal etsin. Programı düzenleyen kardeşimize, ilçe başkan yardımcımıza teşekkür ediyorum. Allah, Allah razı olsun, sağ olsun, var olsun. Yani çiçeği görünce teşekkür etti demeyin. Zaten aklımdayım.
Evet, bugün anısına başkanımıza çiçeklerini takdim ediyoruz. İki başkanımızı da sahnede biraz daha bekleteceğiz. Ve kıymetli ilçe başkanımız Sayın Murat Çelik Bey'i de bir çiçek takdimi için sahneye davet ediyorum. Çiçek takdimleri için S K M Sosyal Politikalar Birim Başkanımız Bedir Gürses Başkanımızı, evet, değerli misafirlerimiz, evet, başkanlarımı bir süre daha sahnede tutmak istiyorum. Elimdeki listeden karışık bir şekilde bir on tane sünnet olan kardeşimizi ve ailesini sahneye bir davet edeceğiz. İsimlerini okudum. Genç kardeşimiz ve ailesini. Evet, Taha Erben. Ailesi Günnur Erben. Hanımefendi hızlı bir şekilde. Umut Eymen Çetin. Annesi Fatma Çetin. Evet, Eymen Çetin. Eymen Çetin'in ailesi burada mı? Buyurun alalım.
Tahar benle Günnur Erben burada yok.
Tamam.
Onların hediyesini ben alacağım.
Hayır hayır sonra.
Onlar gelemiyor buraya.
Yusuf Temel, Tekin Temel ailesi. Sizi alalım böyle. Başkanım. Murat Başkanım. Gencimiz.
Ben alamıyor muyum onların hediyesini?
Sonra. Sergen Barda, Yaşar Barda çiftini de çocuklarıyla birlikte. Ömer Halis Yıldırım, babası Murat Yıldırım.
Gel Bünyamin'e.
Evet, şöyle bir sırayla alırsak.
Müsaade vereceğim. Ben de bunu aldım abi. Al dördünü de alın. Git al çocukları.
Evet, fotoğrafa bakıyoruz gençlerimize.
Al şu çocuğu da. Sana getir.
Yağız Cimpolat, Semanur Cimpolat.
Yok. Yeri içeride kaldı herhalde abla. Yeri içeride kaldı herhalde. Ya nasıl yapayım ben? Ben şurada abla. Ya sen anne. Sıkıştırdılar çocuğu ya. Araba herkes alana girdi. İki.
Enes Çetin, annesi Gonca Çetin. Başkanım Enes Çetin burada. Evet, alanı bir açmanızı rica ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, tamam alacağım. Şöyle bir açalım. Evet, bir açabilir miyiz alanı şöyle? Basın mensuplarımızın düzgün fotoğraf alması için. Evet, resmi çekiyoruz. Değerli misafirlerimiz, diğer sünnet olan kardeşlerimizin hepsine hediyeleri verecek. Değerli başkanlarımızın bir başka program olduğundan dolayı sizlerden müsaade ediyoruz. Hepinize katılımlarınızdan dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık diyoruz.
Ben anlamadım, sıra sıra dağıtmıyorlar. Aşağı.